Merhaba arkadaşlar. Ee, depremden bu yana ilk çalışmam diyeyim. Yaklaşık kırk beş gündür, elli gündür çizim yapmıyordum. Bugün e, atölye yok şu an ama ev ortamında işte. E, elimdeki kalan malzemelerle bir şeyler göstermeye çalışayım. Beyazın tonları bakın şurada. Aslında hepsi beyaz fakat kağıtta bıraktığı etki farklı. Mesela şu neredeyse gri gibi, değil mi? Yani şu beyaz white diye geçer. Ama şunu çizdiğin zaman bakın bu da beyaz ama şu da beyaz. İşte bunları e, siyah kağıtlarda veya farklı renkte kağıtlarda e, güzel sonuçlar çıkarmak için bol bol denemeler yapın. Mesela şurada sakal da bakın şurada boşluk var. Şöyle bir şeyler atayım. Şu ton var diyelim. Bakın şu. Diğer beyazınızla bakın şuraya yapayım. Daha farklı bir ton elde edersiniz. Şöyle. Yani bir tık daha koyusu. Beyazın koyusu bu arada. Farklı bir şey ama daha şiddetli ışıklarda şurada vermişim. Biraz daha belli olsun diye şöyle yapayım. Yapabilirsiniz. Buna gerek yok ama görmeniz için yaptım. Tamam. Hepinize başarılar diliyorum.